Evet, WordPress'i kurmak için veri tabanına ihtiyacımız olacak. Bunun için cPanel'e giriş yapmamız gerekecek. cPanel'e giriş yapmamız için H T T P S ile başlayan alan adımız ve sonunda iki nokta üst üste yirmi seksen üç olan U R L'i kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra Firefox'a yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Karşıma güvenlik uyarısı geldi. Tehlikenin farkındayım dedim. Ayrıcalık tanı dedim. Onay belgesini al dedim. Güvenlik ayrıcalığını doğrula dedim. Bize kimlik doğrulaması gel-, geldi. Buradaki bilgiler aynen bizim F T B'deki bilgilerimiz. Bu F T B'deki bilgilerimizi buraya da yazıyorum ve tamam diyorum. Tamam dedikten sonra cPanel'e giriş yaptık. cPanel'e giriş yaptığımız zaman yardım alabilirsiniz ya da no te-, teşekkür ediyorum diyerek yardım almadan da direkt sayfanıza giriş yapabilirsiniz. Buraya geldiğimiz zaman alan adımızın miktarı var. on, on bin megabaytlık, on gigabaytlık bir alanımız var. Alan adımızın ismi var. Dizinimizin ismi var. Home'un içinde Davut Res alan adının alt dizininde yer almakta bizim ana dizinimiz. Ve cPanel var. Buradan yapmamız gereken database'ler, klasör, database'ler tabını kullanmak ve veri tabanını oluşturmak. Burada sürükle yazdı bakarsanız İngilizce olarak. Bunu ben tıklayıp sürükleyerek en üste alabilirim. Üste, en üste aldım. En üste bırakıyorum. Database'lerim en üstte şu anda.